Makamında bulunduğumuz, oturdukça huzur bulduğumuz, gönlümüzün adeta ferahladığı, Türkiye'den yola çıkmadan önce üzerimizde ne kadar rehavet, atalet varsa hepsini sanki bırakıp da buradan yeni bir ruhla, yeni bir bedenle çıkacakmış gibi hissettiğimiz makam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yol arkadaşı Selman-ı Farisi Hazretlerinin makamıdır ya da kabri şerifidir. Bizler Resulullah Efendimiz'e yol arkadaşlığı yapmış, onun güzide sahabelerinden bir tanesinin kabrine, makamına ziyarete geldik bugün ve adeta asr-ı saadet dönemindeki huzuru sadece burada değil, Mescid-i Aksa'da ve bölge şehirlerde ziyaret ettiğimiz her mekanda yaşayacağız. Ama tabii ki Kudüs'ü ziyaret etmenin, El Halil'i ziyaret etmenin, buradaki peygamberleri ziyaret edip de Türkiye'ye tekrardan döndükten sonra bizi karşılayacak olan büyük bir manevi boşluktur. O yüzden buradaki günlerimizi, burada aldığımız hazzın anlamını, önemini çok iyi bir şekilde yaşamaya gayret edelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet olarak gönderilen son peygamberdi. Allahu Teala onu o kadar sevmişti ki bütün peygamberlere göndermiş olduğu kitaplarda hayran hayran Resulullah Efendimiz'den bahsetmişti. İncil'de, Tevrat'ta, Zebur'da sürekli Resulullah Efendimiz'den bahsetmiş ve Peygamber Efendimiz'in gelişini müjdelemişti. Hristiyanlar da, Yahudiler de Peygamber Efendimiz'in dünyaya teşrifini bekliyorlardı. Onlar da adeta Resulullah Efendimiz dünyaya gelmeden kutsal kitaplarında Allahu Teala'nın anlatımlarıyla, övmesiyle ona aşık olmuş, hayran olmuşlardı. Selman-ı Farisi Hazretleri ise bu hak kitaplardan çok uzak mecusi bir inanca sahip anne babanın evladı olarak dünyaya gelmiş. Bir süre mecusi dininin ibadetlerini en güzel şekilde yerine getirmiş. Bir gün mecusilerin ateşini yakmaktan eve dönerken bir tane kapalı bir yerden geçerken bir seslerin geldiğini duymuş. Merak edip içeriye girdiğinde bir kilise, yani Hristiyanların bir ibadethanesi olduğunu anlamış ve oradaki papazdan onların diniyle alakalı bilgi alınca o kadar hoşuna gitmiş ki birkaç sefer daha gidip gelmiş, sonra Hristiyan dinine mensup olmuş ki o zaman daha Resulullah Efendimizin peygamberliği daha kendisine verilmemiş. Sonra İncil'i okurken İncil'de Ahmet olarak bahsedilen Peygamber Efendimiz'e bir hayranlığı oluşmuş. Hep onunla alakalı İncil'deki ayetleri okumuş, onunla alakalı bilgi almış. Ama bir süre sonra ilim de o kadar çok ilerlemiş ki artık oradaki papaz ben sana verecek bir şeyim yok diye onu farklı bir yere göndermiş. Her şeyini bırakmış, yurdunu bırakmış, hicret etmiş ilim yolunda. Gittiği yerde yine bir süre ilim almış. Oradaki papaz da rahatsızlanınca ölüm döşeğindeyken Selman-ı Farisi'yi başka bir yere, başka bir papaza göndermiş.
Selman-ı Farisi ilim yolunda hiç durmadan gidip gelirken bir gün köle olarak yolda alınıp satılacak bir Yahudi'ye köle olacak ve hayatının büyük bir kısmı köle olarak geçecekti. Sonra o Yahudi köle olduğu aileye başka bir Yahudi aile gelecek. Sonra o Yahudi misafirliğe gelen Yahudi aileye Selman-ı Farisi'yi hediye edecek. Mal olup satılıyor ya o zamanlar mal gibi, hediye edecek ve sahibi değişecek, başka bir Yahudi sahibinin peşine takılacak, onun memleketine doğru gidecekti. İlerledikçe memleketine doğru İncil'de okuduğu işaretlerden sanki son peygamberin zuhur edeceği beldeye geldiğini anlayacaktı. Bakacaktı yeşillik, bol su kaynakları, hurmalar. Diyecekti ki herhalde burası İncil'de benim okuduğum son peygamberin geleceği yer diyecek. Köle olmasını, alınıp satılmasını unutacak. O aşkla, o heyecanla eğer Allah'ın Resulü zuhur edecekse burada zuhur edecek deyip Peygamber Efendimizin zuhur etmesini bekleyecek ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten Mekke'den Medine'ye hicret edince bir fırsatını bulup Resulullah Efendimizin yanına koşacak. İncil'deki alametlerin hepsini Peygamber Efendimizin üzerinde görünce orada ente Resulullah, sen Resulullah'sın diye ona iman edecek ama birçok hayırlı işten de köle olduğu için geriye kalacaktı. Köle olmaktan yüksünmeyecek, Resulullah'a kavuşmuş ya, onu bir an bile görmek ona yetecek ama olmuyor, yetmiyor işte. Çok sevdiğimiz birini bile defalarca görmek istiyoruz, sık sık ziyaretine gidiyoruz. Ama bu Allah'ın Resulü ona iman edenlerin gördüğü zaman hayran oldu. Hazreti Bilal'lerin gözlerini kapıdan ayırmadığı bir an bile Resulullah'ı gözümden kaçırmayayım diye o kadar muhabbet besledikleri ve kıyamete kadar da bu muhabbetin devam edeceği Allah'ın Habibiydi. Allahu Teala'nın bile kendi isminin yanına onun ismini layık gördüğü zat olunca artık Selman-ı Farisi Hazretlerine zor gelecekti Resulullah'tan ayrı kalmak. Peygamber Efendimiz de durumu anlayacak ve diyecekti ki ey Selman, seni özgürlüğüne kavuşturmanın bir yolu yok mu? Bir bedeli yok mu? Sahibine bunu sor da bir bedeli varsa seni özgürlüğüne kavuşturalım deyince Selman-ı Farisi o zaman 90 yaşını aşmış, çok uzun bir ömür vermiş Allahu Teala Selman-ı Farisi'ye. 90 yaşının üzerinde o zamanlarda. Gidiyor sahibinin yanına. Diyor ki benim peygamberim beni alıp azat etmek istiyor. Benim bedelim nedir deyince o Yahudi dalga geçer gibi diyor ki 100 tane hurma ağacı dikeceksin. O hurma ağaçlarının hepsi büyüyecek, hepsi tutacak, hepsi meyve verecek. Onlar meyve verdiği zaman, ilk hasatı aldığım zaman seni azat ederim diyor ki bir hurma ağacının büyümesi, yetişmesi, meyve vermesi 10 seneyi buluyor. O zaman Selman-ı Farisi Hazretleri'nde 90'lı yaşlarda olduğunu tezahür edersek diyor ki sen bundan kurtulamazsın diyor. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat 100 tane hurma fidesini kendi eliyle dikecek. Hatta bir tanesini başka sahabe efendimiz dikmiş, o tutmamış. 100.'yü de söküp gene kendisi dikecek. O hurma ağaçları Çok, yani filizleri çok kısa bir sürede büyüyecek, bir sene içerisinde hurma verecek ve o olaydan bir sene sonra Selman-ı Farisi Hazretleri özgürlüğüne kavuşacaktı. Hani bizler hacı umreye gittiğimizde veya haçtan umreden gelenlerden böyle şifa mahiyetinde istediğimiz acve hurması var ya, İşte o acve hurması Selman-ı Farisi Hazretlerinin özgürlüğünün bedelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o özgürlüğüne kavuşsun diye kendi eliyle diktiği hurma ağaçlarının fidelenerek, filizlenerek bugüne kadar gelmesiyle o acve hurması da bize ulaşmıştır. İşte Resulullah Efendimiz hem kendi dönemindeki ashabını hem de kıyamete kadar gelecek olan ümmetini öyle muhabbetle, öyle muhabbet duymuştu ki onların veya bizim rahatımız, konforumuz için hiçbir zaman elini taşın altına koymaktan geriye durmamıştı. Ki Selman-ı Farisi Hazretleri o dönemden, o zamandan sonra da birçok İslami noktada başrolde bulunmuş. Hatta İslam'ın son savunma savaşı olan Hendek gazvesinde müşrikler 10.000 kişinin üzerinde bir orduyla dolu dizgin gelirken Müslümanlar ne yapacaklarını şaşırmışlardı. O orduya normal şartlarda karşı koyma imkanları yoktu. Ama o zaman Selman-ı Farisi Hazretleri istişare sırasında Ya Resulallah diyecekti. Bizler bulunduğumuz memlekette, benim doğduğum şehirde çok büyük bir ordu geldiği zaman, bizim de onlarla savunma imkanımız olmadığı zaman büyük bir hendek kazardık. Bu hendek bir atın etrafını dolaşamayacağı kadar geniş, koşarak atlayamayacağı kadar uzun, altına indiği zaman çıkamayacağı kadar derin olurdu diyecek. Ve Selman-ı Farisi Hazretleri'nin bu teklifi kabul edilecek ve Hendek gazvesi ismini Selman-ı Farisi Hazretleri'nin teklifinden alacak ve bu şekilde de düşman askerleri, müşrikler püskürtülebilecekti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatında Resulullah Efendimiz kendi eliyle bazı sahabe efendilerimizi İslam'ı tebliğ etsin diye gönderiyordu. Ama bunların sayısı azdı. Bir talep olduğu zaman gönderiyordu. Ama Resulullah Efendimizin vefatından sonra Medine-i Münevvere adeta boşaldı. Medine-i Münevvere'de sahabe efendilerimiz Medine-i Münevvere'den ayrılarak Resulullah Efendimiz'den aldıkları bu ilmi dünyanın dört bir tarafına anlatmak için doğdukları, büyüdükleri, Resulullah Efendimizin kabrinin bulunduğu şehirden ayrılıp Çin'e kadar gittiler bu ilmi ulaştırmak için. Çünkü Allahu Teala diğer peygamberlerden, diğer peygamberlerin ümmetlerinden farklı bir hasleti bizlere nasip etmişti. O da eski dönemlerde, eski zamanlarda peygamberlere emri bil maruf nehi anil münker vazifesi verilirdi. Ama Peygamber Efendimizin ümmetine ardından peygamber gelmeyeceği için kıyamete kadar Bütün la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyenlere kıyamete kadar iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek de bizlere dahi farz kılınmıştır. İşte o sahabe efendilerimizden Peygamber Efendimizin vefatından sonra ondan aldığı ilmi aktarmak için Medine-i Münevvere'den ayrılan sahabe efendilerimizden bir tanesi de Selman-ı Farisi Hazretleri'dir. Kudüs'e gelmiş, birçok peygamberin ayak izinin bulunduğu bu şehri ziyaret etmiş, dünyanın en eski şehrini ziyaret etmiş ve burada bir süre bulunmuş. Bir rivayete göre burada vefat etmiş, kabri şerifi buradadır. Bir rivayete göre de makamı buradadır. Ama kabri şerifi de burada olsa, makamı da burada olsa onların öyle tesirleri vardır, onların öyle tesirleri vardı ki o tesir kıyamete kadar devam ediyordu. Ve bizler nasıl burada Selman-ı Farisi Hazretlerinin bulunduğu mekana 1400 sene sonra geldiysek, o huzuru eğer gönlümüzde, ruhumuzda hissedebildiysek, kıyamete kadar burayı ziyaret edenlere de bu nur sirayet edecektir. Rabbim kadrini, kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Bu yolda, bu uğurda aynı sahabe efendilerimiz gibi Peygamber Efendimizin bizlere emanet ettiği bu ilmi, bu dini nesillerden nesillere aktarabilmeyi nasip eylesin. Rabbim evlatlarımızı muhafaza eylesin. Onları hakkıyla, hayırla yetiştirebilmeyi de cümlemize nasip eylesin. Aramızda genç kardeşlerimiz var. Hepsinin isimleri ya peygamber isimleri ya İslam'a sancaktarlık yapmış büyük yiğitlerin isimleri. Rabbim isimlerine evlatlarımızı da layık eylesin diyelim. Hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhi